Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Kardeşimle. Çift hesaplaşma oynayacağız. Sonradan elmas kapmaca. Hemen savaşçılara bakalım ne seçebilirim. Ben bu seferlik Barley'i seçeceğim. Yiğit Dede'yi seçmiş. Ben Barley'i seçtim. Ortaya kesinlikle gitmeyeceğim. Herkes oraya dalıyor. Ama gitmek de istiyorum. Ben de. Arkadaşlar öldüm ya. Yiğit'in ölmemesi lazım arkadaşlar. Yine öldüm. Arkadaşlar hep öldüm bu sefer, oynayamadım ama eksi almadım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bununla oynayamadığım için başka bir karakter seçeceğim. Bunu da seçmek istemiyorum ya. El Primo'yu seçsem yok. Arkadaşlar ben Rosa ile oynayabiliyorum. O yüzden Rosa'yı seçeceğim. Arkadaşlar ya 5. olduk.
Rosa is my name, botany's my game.
Ready for another?
Evet başladık şu an. Bir sonraki mod savaş topu. Elmas kapmaca olacak arkadaşlar.
Use the music.
Galiba öleceğim, hemen ben buradan kaçayım.
Evet, şu an gidiyoruz. Evet, kontrol ediyorum. Görüyorum şu an biri var mı diye. Kimse yok gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, bakıyorum. Burada içecek var. Onu içtiğimizde güçleniyoruz. Oyun ismini bir daha söylüyorum. Brawl Stars.
Gotta get that loot. El Primo is here. ¡Vámonos!
Evet arkadaşlar, elmas kapmaca modunda oynayacağız şimdi de. Arkadaşlar ya, bir hep ölüyorum. Keşke Rosa'yı seçseydim. Gene öldüm. Yoksa ben elmas kapmacada çok iyi oynarım. Bugün nedense oynayamadım.
Arkadaşlar gene kaybedeceğiz. Evet arkadaşlar başladık ve şunu açacağım şimdi. Hangisini güçlendirsek? Arkadaşlar ben Rico'yu güçlen... Yok, Rico olmasın da. Arkadaşlar ben Rosa'yı güçlendireceğim. Evet, güçlendirme geldi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yanlışlıkla El Primo'yu seçtim. Bu video biraz kısa olabilir arkadaşlar. O yüzden yani biraz ses de çıkabilir. O yüzden özür dilerim. Özel gücümü kullandım. Arkadaşlar doğmadı bir 3, 2, 1, 0. Heh, geldim. Gene öldüm ya. Galiba bu sefer kaybedeceğiz arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar doğdum, geri geldim. El Primo yaptım. Evet arkadaşlar, galiba öldürebileceğiz ama 5 tane ev kaldığı için hiç şansımız yok.
Ve gelecek sefere dedi oyun. Ben arkadaşıma soygunu söylüyorum. Karakterimi değiştiriyorum. Ben bunu yapacağım.
Make like a tree and time to take care of the weeds.
Ve başlıyoruz.
Time to take care of the weeds.
Çekmedim. Evet arkadaşlar, şu an saldırıyorum. Az önce saldıramadım, bir şey oldu telefona. Onun için özür dilerim. Yiğit onu saldırabilir. Çünkü güçlü bir karakter aldı. Gerçekten.
Time to take care of the weeds.
Evet, şu an iyi saldırıyorum diye bana göre.